Neyse, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yunus.
Ben de Yusuf.
Bugün sizlerle birlikte her gün kullandığımız ama onların küçüğünü yaptıkları şey, mesela ev, küçük ev. Nasıl mi? Mesela ev, küçük ev veya küçük hamburger gibi. Anlamışsınızdır. Anlamamışsanız da videoda görürsünüz. Neyse, bir videonun daha sonra geldik diyecektim. Videoya geçmeden önce like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi o videoları izleyelim.
Geçiyoruz.
Evet, ilk Ha, prizin arkasına ev yapmış.
Prizin içine ev yapmış.
Buraya Jerry'yi koysun. Tom ve Jerry'deki Jerry. Jerry'nin evi olsun burası. Ha, çok güzel. Çok güzelmiş. Benim evim olsun. <laughs> Şaka yaptım. Bu ne peki? Ne bu? Şey gözükmüyor. Biraz bana çevir.
Bilgisayar odası gibi bir şey.
Ha, bu da duvarın arkasına yapmış. Böyle mi yapıyorlarmış? Ben de yapayım. Şaka yaptım. Duvarı delersem annem beni döver. Küçük sandalye, küçük sandalye, küçük takvim, küçük karton kutular, küçük karton kutu, küçük karton buzdolabı, küçük tablo, küçük ev, küçük buzdolabı, küçük mikrodalga, küçük bilgisayar. Her şeyin küçüğünü burada bulabilirsiniz. Küçük yatak. Model of my room. Onun model odası. Aa, Tom ve Jerry. <laughs> Jerry'i onun odasına koyun işte. Küçük noodle. Küçük kitaplık, küçük kalemler, küçük kalemlik, küçük kutu, küçük kutu, küçük kutu, bir daha kutu, küçük bant, küçük peçete kutusu, küçük kitaplar, küçük alet çantası, küçük çöpler, küçük askılık, küçük oda. Her şey böyle tek tek sayacak mıyım? Bu da ne? Bu güzelmiş. Amazon küçük şeysi. Kutusu, küçük yatak, tekrar küçük yatak. Küçük olduğunu söylemeseler de küçük sanmazdım. Büyük gibi gözüküyorlar. <laughs> Değil mi? Kameradan öyle gözüküyor galiba. Küçük çöp. Ve küçük çöp kutusu. Bunları kendileri yapıyorlarsa çöp niye yapıyorlar ki? <laughs> Başka yapacak şey mi bulamamışlar? Model of Hotel Kabito Hotel Kabito Ryokan. <laughs> Küçük buzdolabı oteldekilerden ama küçük. Normalde de küçük de bu daha da küçük. Kasa, küçük kasa. Küçük kağıt. Küçük masa. Küçük bu ne? Küçük pencere. Küçük manzara.
Yine sandalyeler, bu da ne? Kettle, küçük kettle. Aa, manzara öyle mi falan? Tabletten bakıyorlarmış manzaraya. Aa, küçük merdivenler. Aa, çok güzel. Pencere de yapsaydık keşke. Oraya bir tane şey koysun. Karınca. <laughs> Karınca değil, daha büyük bir şeyler de olabilir. Tablosu bile var küçük evinin. Işık açma kapatma şeysi. Acaba çalışıyor mu ışık açma kapatma şeysi? Küçük çöpler. Yine çöp. Küçük meyve suyu paketi. Küçük çek pas. Küçük. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ova bye.